Bilecik'te 5 katlı bir apartmanın havalandırma boşluğundan çıkan yangın korkuturken ekipleri ikamet edenlerin dumandan etkilenmemeleri için tüm apartmanı boşalttı. Alınan bilgilere göre Bilecik Merkez Cumhuriyet Mahallesi Ali Baba Sokak Vidilli Apartmanı'nın havalandırma boşluğunda bir anda dumanların yükseldiğini gören apartman sakinleri durumu hemen 112'ye haber verdi. Olay yerine 2 adet itfaiye, polis ve 112 acil servis ekipleri yönlendirildi. Yoğun duman sonrası ekipleri apartmanı boşaltırken itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. Kısa sürede sönen yangın sonrası apartman sakinleri rahat bir nefes aldı. Yangının havalandırma boşluğundan biriken atıklara atılan sigara izmaritinin sebep olduğu öğrenildi.